Herkese merhaba. Şimdi sizlerle birlikte bu metnimizi okuma çalışması yapacağız. Önce yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım.
K, R, Li, kareli. Kol, tuk, koltuk. Or, ta, lık, ta, ortalıkta. Kırık, kırık. Bir, kol, tuk, koltuk. Kolu, kolu. Kırık, kırık. Koltuk, koltuk. Koltuk, koltuk. Kırık, kırık. Onu, onu. At. Artık, artık. K, R, Li, kareli. Koltuk, koltuk. Al. K, R, Li, kareli. Kol, tuk, ta, koltukta. Otur.
Şimdi de gösterdiğim kelimeleri benden önce okumaya çalışın.
Kareli. Koltuk. Ortalıkta. Kırık. Bir. Koltuk. Kolu. Kırık. Koltuk. Koltuk. Kırık. Onu. At. Artık. Kareli. Koltuk. Al. Kareli. Koltukta. Otur.
Gösterdiğim kelimeleri benden önce okuyana kadar bu metni çalışmaya devam edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.